Türk milleti için doğdular. Gerekirse 45 milyonu da meydanlardan yürüteceğim. İşkence gördüler. <laughs> Baskın yediler. <laughs> Zindanlar atıldılar. Lan ben şerefsiz biri miyim? Milletini ve devletini satanın yanında yer almadılar. Kullanım hakkımız Yüce Türk milletine aittir. Hanımını aldık. Buraya getiriyorlar. Bakalım şimdi ne yapacaksın? Evet. İkisi de şehit. Gençler inançlıydılar. Türk'ün ve Türkiye'nin kaderini değiştirmek için kararlıydılar. Bir ellerinde bayrak, diğer ellerinde Kur'an. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ölümü bile korkup. Ülkücüler 6 Nisan'da sinemalarda.